Uzun bir aradan sonra yasakların kalktığı ilk cumartesi bit pazarına doğru yola çıkıyoruz. Normalde bit pazarı biliyorsunuz pazar günleri kuruluyor. Ama pazar günü yasak olduğu için cumartesi kurulma ihtimali var. Daha önceleri de cumartesi kuruluyordu. İki pazarla birlikte, yani sebze ve meyve pazarı ile birlikte kuruluyordu. Şimdi yasaklar kalktığı için bit pazarı cumartesi inşallah kurulacak. Çoğu bekleyen arkadaşlarımız vardı. Onlara da buradan duyurulur. Bakalım bugün nasibimize neler çıkacak. Evet, pazar yavaş yavaş kuruluyor. Tabii bugün cumartesi, normalde pazar günü kurulmasına rağmen belli kısımdan başlayarak pazarımız bugün kuruluyor. Şöyle bir elektronik silikon tabancası. Çok bir şey diyeceğini düşünmüyorum. Bozuk olabilir. Şurada bir kahve makinesi var. Burada genellikle mutfak malzemesi vardı. Benim aradığım tarz genellikle eski antika tarzı ve çok soran arkadaş olduğu için bilgisayar malzemeleri de çıkıyor. Şöyle anakartlar, hard diskler, Huawei, Wi-Fi, Wi-Fi çoğaltıcı, kablolar, sağlam üçlü kablolar var. Bir de farklı malzemeleri var.
Buyur usta.
Kolay gelsin abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Şöyle göründüğü üzere kablolar var. Bilgisayar kabloları, telefon kabloları.
Mustafa amca nasılsın? Kolay gelsin. Güzel insan. Nasıl gidiyor çalışmalar?
İyi. Sen ne yaptın?
Ben de iyiyim.
Film çekiyorum.
Film çekiyorum aynen, devam.
İyi mi keyfin sıhhatin?
Çok şükür.
Tamam.
Bu nedir?
O at gözlüğü.
Mükemmelmiş ha. Pirinç. Şuralarda değil mi pirinç?
Pirinç tabii.
Fiyatı ne bunun?
O sana 20 lira.
20 lira güzel. Şunlar da anahtar.
Onun şeyi yok.
Anahtarı yok.
Anahtarı yok.
Vay be anam babam. Şunlar da
O da Mustang'ın şeyi.
Mustang'in arabanın önüne yapıştırılıyor değil mi bunlar?
Arması he.
Bu ne kadar?
O 100 lira.
Mezattan mı denk geldi?
Yok, onu bir yerden aldım.
Güzelmiş valla.
Bak bu da vardı.
Evet, pazarının malimlerine eski kıyafetler, kot pantolon, hani giysiler burada. Boya tabancası. Kompresörle çalışıyor. Bunlar güzelmiş aslında. Eski tost makinesi. Sanayi tipi. Şimdi iki pazarla birlikte paylaşıldığı için bugün biraz daha pazar az. Yani kurulum az olmasına rağmen inşallah güzel işler olacağını düşünüyorum. Çünkü insanlar uzun zamandır pazar kurmuyor. Pazar kurmayınca da ürünlerde bayağı birikme oluyor. Bugün güzel bir iş olacağını düşünüyorum. Yine size tüm gerçekliğiyle aktarmaya çalışacağım. Burada kıyafetler satılıyor. Mendil, kravat. Bakalım markalardan var mı? Aldı diyor. Ha, şöyle çok marka bir kravat yok.
Şu tarafa doğru gidelim. Yasaktan sonraki ilk pazar olduğu için biraz katılım da düşük. Açılma oranı da düşük. Bakalım arkadaşlar. Nasibimize ne çıkarsa. Kolay gelsin.
Sağ ol Hacı abi.
Sigara tütün tabakası. Tabakalar ne kadar?
10 lira Hacı abi.
10 lira.
Evet. Bunlar sıfır yani.
Güzelmiş.
Ha.
Sarıyor mu?
Bir de aynı. Hı.
Yine kıyafetler şeklinde devam ediyor.
Kaç para?
10 lira.
Bilmiyor ya.
Kahve makine ne kadar?
25. 10. Tamam.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Evet. Arçelik kahve makinesini 10 lira diye gördünüz.
Ver 180 gel. 180 aldın mı? 180. Tamam.
Arkadaşlar şimdi çoğu arkadaş ucuz niye almıyorsun diyebilir. Elektronik malzemeler yani benim aradığım tarzda değil ama ben yine de diğer arkadaşlara göstermeye çalışıyorum.
6 lira.
Pil olmayınca ne kadar sağlam
Pil de yanımda olduğu için taktım, denedim.